Ülkemizde ve dünyada tüm hızıyla devam eden Covid on dokuz salgınıyla artık normal yaşamın devam etmesinin mümkün olmadığı olağanüstü bir dönemden geçiyoruz.
Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici yaptığı açıklamada Bolu'nun lise kontenjanlarının artışıyla birlikte L G S'de Türkiye'deki en şanslı il olarak değerlendirilmesinin altında yatan başarıya dikkat çekti. Gezici, elde edilen başarının bir mücadelenin sonucu olduğunu ifade ederek Eğitim Sen ve velilerin gösterdiği çabanın altını çizdi. Bolu'da lise geçiş sınavıyla okula yerleşecek her bir öğrencinin yerleşme şansının yüzde yirmi dört virgül sekize yükselmesiyle Bolu, Türkiye'nin en şanslı ili olarak değerlendirildi. Buna göre Bolu'da sınava giren her dört öğrenciden biri istediği okul türüne yerleşme şansı elde etmiş oldu. Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, Bolu'daki kontenjan artışının şans değil, başarının sonucu olarak değerlendirilerek elde edilen başarıda Eğitim Sen'in ve velilerin çabasına dikkat çekti. Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Ülkemiz ve tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgını nedeniyle olağanüstü günler yaşıyoruz. Salgında yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımız ve emekçilerin anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Bu süreçten akılla, bilimle, vicdanla ve dayanışmayla çıkacağımıza inanıyoruz. Bu zor günlerde L G S'ye girecek öğrenci ve velilerimizle güzel bir haberi paylaşmak istiyoruz. Bu yıl ilimizde sınavla öğrenci alan bir Anadolu Lisesi eklenmesiyle birlikte iki bin on dokuzda sınavla beş yüz kırk öğrenci alınırken bu yıl iki yüz kırk iki kişi eklenerek yani yüzde kırk dört virgül iki artışla yedi yüz seksen iki öğrenciye yükselmiş oldu. Geçen yıl istediği okul türüne girme şansı on üç virgül sekiz iken yüzde yirmi dört virgül sekiz oldu. Yani her dört öğrenciden biri istediği okul türüne yerleşme şansı elde etmiş oldu ve Türkiye'nin en şanslı ili olarak değerlendirildi. Ancak biz bunu şans olarak değil, bir mücadelenin sonucu olarak görüyoruz. İki yıl önce liseye geçiş sisteminde yapılan değişiklikle birlikte ilk günden itibaren genel merkezimiz ve şubelerimizce bu değişikliğin öğrenci ve velilerin taleplerine rağmen yapıldığını duyurmuştuk. Okul türü ve kontenjanları maalesef öğrenci ve velilerimizin tercih davranışlarına göre değil, siyasal iktidarın ihtiyaçları yönünde belirlenmişti. İlimizde ve ülke genelinde yüzlerce öğrenci mağdur olmuş, en temel hakları olan istediği okul türüne girebilmek için mücadele etmek zorunda kalmıştık. Bu mücadele tüm kamuoyunun takip ettiği gibi çocuklarının hayallerinden vazgeçmeyen veliler ve öğrenci ve velilerimizin eğitim hakkı için onların sesi olan ve birlikte kazanacağız demekten bir an bile vazgeçmeyen Eğitim Sen'in mücadelesiydi. O süreçte velilerimiz hep şunu söyledi: biz çok üzüldük fakat biz kazanırsak önümüzdeki yıllarda veliler ve öğrenciler biraz rahat eder, istedikleri okul türüne yerleşebilirler. Biz de kendilerine siz tarihe bir not ve memlekete kocaman bir umut bıraktınız dedik. Eğitim Sen olarak bu zor günlerde liseye geçecek öğrencilerimize ve velilerimize bu müjdeyi vermemizi sağlayan, çocuklarının geleceğinden ve hayallerinden vazgeçmeyen, emek veren tüm velilerimize tekrar tekrar teşekkür ederiz. Bu müjde sizin, bizim, bu müjde hepimizin, birlikte kazanacağız.